Evet, bu yol çıkışta sağa dönerseniz Sinop tarafa gidiyor. Sola dönerseniz Samsun tarafa giden istikamet. Evet, buradan da gün batımı güzel görünüyor. Burası da Bafra Çatal Kaldırım'a giden yol. Bu yolu direkt gittiğiniz zaman, takip ettiğinizde Çatal Kaldırım, beş yol civarlara gidebilirsiniz. Tabii ki değişik köy yollarına da bağlantılar bulunmakta. Ben gün batımını çok seviyorum. Çok da güzel görüntüler oldu. Evet, çok güzel bir görüntü. Ama o tarafa gidemiyorum. Diğer istikametten gittiğim için. Evet, çok güzel bir görüntü. Tabii ki çok planlı bir yerleşim yeri yok. Ben isterdim ki böyle Almanya'daki gibi güzel iki katlı evler, yerleşim yerleri, çiçekli, bahçeli, çok güzel yerleşim yerleri olsun. Ama maalesef çoğunlukla sadece Bafra'da değil, Türkiye genelinde pek çok yerde çok düzenli bir yerleşim yeri yok. Burada da görev mimar, mühendis, müteahhitlere düşüyor ama tabii ki ne derecede yaparlar bilemiyorum. Ee, tabii ki onlar da kazanç elde etmek istiyorlar ama daha böyle sağlıklı, sağlam, göze hitap eden, güzel, daha e, iyi yerler, yerleşim yerleri yapsalar çok iyi olur. Ama maalesef o yok. Hemen apar topar bir bina yapılıp hemen satışa sunuluyor. Benim hayalimde hep böyle projeler çizip de değişik yerleşim yerleri yapmaktı ama tabii ki bunu yapmak mümkün değil. İşte bunu belediyeler bir şeyler başlatmalı, işte proje yapılmalı, mühendisler, müteahhitler, mimarlar buna el atmalı.
Ama herkesin kendi fikri, bu da benim fikrim. Evet, hala evet, gün batımı çok güzel. Bugün de değişik bir görüntü. Bugün de ömürden bir gün daha geçti gitti. Sabah ola, hayrola. Yine buralarda arka taraflara gitmekte. Yine şaka maka derken üç, üç buçuk dakikalıkta bir çekim burada yaptım. iki üç dakika sonra yürüyüşümü sonlandıracağım. Çünkü bayağı yürüdüm. Yani görünürde az gibi olsa da bugün bir saatlik bir yürüyüş yaptım. Ondan sonra biraz dinlendikten sonra iki saatlik bir yürüyüş daha yaptım. Bugün üç saatlik, belki üç saatten daha fazla bir yürüyüş yaptım. Bu da iyi oldu. Evet. Normalde burada eski eşyalardan olan bir müze var. Orada da ilerleyen zamanda görüntü alacağım. Tütün müzesi var. Büyük Cami tarafta tekrar yine değişik yerler var. Ama tabii hepsini birden gezemiyorum. Parça parça gezmeye çalışıyorum. Burası da yine pazar yerine gidiyor. Bir günde pazar yerinden tam görüntü almaya çalışacağım. Evet, burası çok tehlikeli bir kavşak. Sürekli kazaların olduğu bir yer. Evet. Çok güzel bir gün batımı görüntüsü. Yine burası da Çatal Kaldırım denilen yer. Beş yola giden istikamet. Pazar yerine giden yer.
Evet, burası da yine Barbaros İlköğretim Okulu'nun olduğu yer. Evet, yine karşı taraf pazar yerinin oraya giden yer. Hemen arka taraf, hemen bu yolun arka tarafı pazar yeri, büyük pazar yeri. Köylünün geldiği, sirkülasyonun olduğu, alışverişin olduğu, insanların temel ihtiyaçlarının karşılandığı yer.